Merhaba arkadaşlar. Bugün sevdiklerinize hediye edebileceğiniz bir kart yapacağım. Şimdi kalbimizin yeni çizmeye başlıyoruz. Böyle yapalım. Kenara koyuyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Ben sıra istedim. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyoruz. Ben bu sefer bu rengi istedim. Böyle yapıyoruz. Şöyle çizgi gibi sürdüm ben. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Tamamdır. Biraz daha bakın gördüğünüz gibi iki tane yaptım. Bu kalp bitecek yani, yani renkli de olacak demek istedim. Böyle karıştırıyoruz. Ee, ben koyu mavi istedim. Böyle yaptım. Çizdim, anladınız mı? Böyle yapıyoruz. Ee, arkadaşlar siz istediğiniz gibi renk yapabilirsiniz. Ben bu renkleri istediğim için bu renklere yapıyorum. Siz istediğiniz gibi bir renk yapabilirsiniz. Küçük kalple bile böyle kart yapabilirsiniz ama yine de güzel olması şarttır. Evet, böyle devam ediyoruz. Ben baş aşağı üstü koyayım da devamını yapabileyim.
Merhaba arkadaşlar. Sulu boyayla işimiz bitti. Kağıdımızı kurumaya aldık. Dört seçik renk var. Bunun üstüne şimdi biz kalp çizeceğiz. Bunun üstlerine sarı alıyorum ben. Sarı da ben bu kalemlerle iyi çıktığını biliyorsunuz. Burada da bu kalem iyi çıkar. Sadece yeşil iyi çıkmaz. Niye? Çünkü yeşil çok koyu. Bunlar koyu olmadığı için çıkıyorlar. Ben de bunu niye çizmiyor diyorum. Bu da çıkıyor. Şimdi tek bir rengimiz kaldı. Pembe. Pembe çok açık olduğu için bayağı renk çıkar bence. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi kesme vakti. Arkadaşlar şimdi yapıştırmaya geçiyoruz. Şimdi yeşilimizi döndürüyoruz. İşte böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu yapıştırdıktan sonra ortaları tekrar yapıştırıcı süreceğiz ki diğer kalplerimizi yapıştıralım.
Şimdi yapıştırma. Şuradan tutalım. Hazır mısınız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi ortasını sürüyoruz. Direkt, direkt sürdük. Hmm, ben sarı yapıştıracağım. Sarıyı ortasını yapıştırıyoruz. Ha? Gördünüz. Yapıştı. Şimdi sarının ortasına bir daha, ay affedersiniz. Hemen yapıştırayım. Bunun ortasını sürüyoruz. Hı. Şimdi son kartonumuz. Sabırsızlanıyor musunuz siz de? Duyamadım. Tamam o zaman. Hı? Hazır mısınız? Meraklı mısınız? Bakalım ne çıkıyor bak. Arkadaşlar hediye kartımızın sonu geldi. Açıp şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Dur şu, şu kartı da göstereyim. Bakın tıpatıp aynısı oldu. Şöyle iki yan yapayım. İşte tıpatıp aynı. Görüşürüz.